beş dakikada unutulur bir şey var mı?
Ha, şimdi çok e, bir şey şunu arz etmek istiyorum. Yani bizim toplumun bilmediği bir mevzu var.
Hangisi?
Bu Nazilerin, Alm, e, Nazi Almanlarının, Almancısının altınları meselesi.
Altınları.
Şimdi bu hiç bilinmez. Bakınız altı yedi Eylül'de mesela Yahudilere de büyük saldırı olmuştur. Ama Müslüman komşuları, şusu busu hepsi korumuştur Yahudileri. Hiçbir şekilde zarar gelmemesi için, ama maalesef e, o zamanın da yani tabiatıyla böyle ayrımcı düşünceye sahip insanlar aleyhe çalışmışlardır, evet. Yağmalamışlardır vesaire vesaire. Yıllar sonra bir, e, bakınız şurada çok minik bir şey arz etmek istiyorum. Hı hı. Şimdi bin dokuz yüz elli iki yılında elli iki yılında e, efendim rahmetli Celal Bayar Amerika'ya gidiyor.
Hı.
Ve orada Yahudiler ona bir madalya veriyorlar. İşbirliği için. Ya efendim niye?
İşbirlikçi.
Tabii yani şu açıdan e, İkinci Dünya Savaşı'nda efendim Yahudileri Nazi kamplarından koruyan, ölüme sevk etmesini engelleyen konsoloslarımız vesaire insanlar var. Hem onların anısına teşekkür, hem de e, yeni dünya konjonktüründe Türkiye ile Amerika stratejik işbirliği amacıyla efendim e, Celal Bayar'a bu e, plaketi veriyorlar. Resmi var burada da. Neyse bulurum şimdi. Şimdi şuraya geleceğim.
Buradan nereye geleceksin?
Şimdi Sayın Erdoğan'a da bir plaket verilmiştir. Kim vermiş bu plaketi?
He, şu, şu ünlü
Yahudiler vermiş. E, Yahudi vermişse yani e, dünya sonu mu? Niye vermişler bu plaketi Sayın Erdoğan'a? Niye vermişler?
geçmişe yönelik.
Tabii efendim.
Yani devlet olarak, devlet bazlı.
Dev, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne şükran plaketidir o. Sayın Erdoğan başbakandı. Kısmet onun olmuş, ona verildi.
Yok, şöyle yansıtılıyor. Güya Erdoğan e, İsrail'e hizmet etti de hizmet madalyası verdiler.
Efendim öyle bir şey yok. Hayır, o madalya
Tam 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 doğrusu ne?
tam doğrusu İkinci Dünya Savaşı'nda zaman zaman işte filmi çekildi, törenleri yapılıyor, şudur budur. <laughs> Efendim bizim hariciyecilerimiz şu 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 şu, ben de kitapta yazdım zaten anılarımda. Ee, Yahudileri binlerce Yahudi, Rodos e, konsolosumuz efendim bir şey şeyde Fransa'da şurada burada hepsi Yahudileri ölümden kurtarmışlar. E, biz de yani Amerikan Jewish şey community teşekkür plaketi verdi Sayın Erdoğan'a. Peki bunu Sayın Meral Akşener bilmiyor mu? Sayın Muharrem İnce bilmiyor mu? Vızık vızık çıkıp da Yahudilerden aldığı madalyayı geri verdi yollar. Hayır yani böyle muhalefet mi Allah aşkına? Yalan üzerine muhalefet mi olur? Ne oluyor? Yahudi düşmanlığını körüklüyorlar. E bundan kim kar, kim zarar?
Kim ki? Amerika'da diyor.
Kim karlı, kim zararlı?
E tabii ki yani. Dolayısıyla ben bu <laughs> muhalefete de rica ediyorum. Biraz okusunlar. Biraz tarihe baksınlar. Muhalefeti de ilmi ve bilim, hani diyorlar ya ilim bilim kalmadı ülkede. Hı hı. Biraz da onlara söylemek lazım. Okusunlar.
Kendilerini.
Evet. E, Muharrem İnce attı tuttu.
Araştırmaları.
Ondan sonra şey e, Hürriyet gazetesinde söyle köşesinde efendim özür diledi. Özür dilemiş Ahmet Beyefendi.
Hakan.
Hakan özür dilemiş. Ben yazdım. Dedim ki sen kimsin özür dileyecek? Niye sen özür diliyorsun? Muharrem İnce'nin ağzı yok mu özür dileyecek? Yok. Anlatabiliyor muyum? Ha, dolayısıyla e, lütfen biraz okusunlar. Sırf atıp tutmakla olmuyor bu işte.
Peki.
Bir dakika. İki saat, beş dakikamız var mı?
Kaç dakikamız var?
İki dakika şunu anlatayım altın işini.
Tamam. iki dakikada toparlayalım.
Şimdi efendim, İkinci Savaş'tan sonra Almanlar Yahudilerin işgal ettikleri topraktaki işte Yahudiler olsun, mazlum insan, bütün altınlarını, paralarını çalmışlar. İsviçre bankalarına plase etmişler ve oradan kendilerine silah, cephane ve Türkiye'den de krom satın almışlar. Hı hı. Savaştan sonra elli iki yılında bu konunun peşine düştü. İşte Yahudiler olsun, komüniteler. Dediler ki hangi ülkeler bu altınlardan istifade ettilerse iade etsinler. Ve kara listeye aldılar. Bu İspanya, Portekiz, İsviçre meşhur ve İsveç, bunlar var. Türkiye'yi de katmışlardır elli iki yılında. Sonra yapılan müzakereler sonunda bu buzdolabına konmuş. Sonra yetmiş bir yılında bu tekrar gündeme gelmiştir ve çok ciddi bir şekilde. Ve Türkiye'yi çok sıkıştırdılar o zaman. Ve Türk Yahudileri, Hamane ve Sayın işte Rıfat Saban olsun, rahmetli Üzeyir Garih olsun, yani Ermeni meselesinin dışında Türkiye'ye çok ciddi katkısı olmuştur bu konuda. Ve Türkiye'nin o listeye alınmasının engellemişlerdir. Ve krom ihracatını dahi o konuda bir rapor verilecekti. En son o raporda çıkmadı. Hmm. Anlatabiliyor muyum? O yönden bu Nazi Almanyası, bu Nazi altınları, bakın burada hepsi belgeli. İnşallah bir gün uzun bir programda bunları böyle gösteririz vatandaşlarımıza. Yani bu Yahudilerin bu vatana, bu millete olan tam bağlılığı, tam sadakatini gösteren bir unsurdur bu çalışmalarımız. Yani altı yedi Eylül'ü yaşadı. Yahudiler de yaşadı. Tamam, Rumlar kadar malı mülkü vesairesi yoktu ama Ermeniler kadar, ama yine çok ciddi zararlar gördük ama yine bu Türk milleti sahip çıkmıştı.
Peki.
Fakat işte bu e, örnek de ne kadar bu ülkeye bağlı ve sadık olduğumuzun açık delilidir. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Tabii şu da yanlış anlaşılmasın. Belki izleyicilerimiz kendi hassasiyetlerinden ötürü yanlış anlarlar. Biz Siyonizm karşıtıyız ve Siyonistlerin zulmüne tabii ki karşıyız. Zaten Doğan Bey de Musevi bir vatandaşımız, burada ağırlıyoruz. E, dolayısıyla aramızda herhangi bir problem yok ama Siyonizm bambaşka.
Yani bu bunu arz edeyim o zaman. Yani ben de sizle hemfikirim ve yani söylenmesi uygun olmayabilir ama ben de bugün Filistin'in en böyle yakın dostuyum ve konsolosluğu da ziyaret ettim geçenlerde, taziye ziyareti, işte kendimize göre orada evlatlarımıza bakmaya çalışıyoruz. Bu imkanı da bana verdikleri için Filistin ekibine de ayrıca teşekkür ediyorum.
Peki.
Bana ihtiyaçları yok.
Teşekkür ederim.
Ama bu jestimi de kabul ediyorlar. Onlara da şükranlarımı sunuyorum.
Doğan Bey söylemedi ama açıkça e, Filistinli bazı yetimlere de ciddi manada destek oluyor. Peki. Bültenimizi burada noktaladık. Saat başında bir kez daha karşınızda olacağız.